Evet, gelelim 20. yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti'ne. Bu devrin başında İttihat ve Terakki diye bir cemiyetimiz var. Bu daha yeni yeni kuruluyor. Mektebi Tıbbiye öğrencileri tarafından kuruluyor arkadaşlar bu cemiyet. Ve bu cemiyeti kuranlar 2. Abdülhamit'e, yani dönemin padişahına karşılar. Bunlar Fransız İhtilali'nin özgürlükçü düşüncesinden etkileniyorlar. Bunların amacı meşrutiyeti ilan edip Mebusan Meclisi'ni açmak. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin hedefi şuydu. Meclisi açarsak Osmanlı'da herkes birbirine sıkı sıkı bağlanır ve Osmanlı kurtulur diye düşünüyorlardı. Bunun için de ne yaptılar arkadaşlar? İngiltere ve Rusya'nın Reval'de bir araya gelerek Makedonya ve Boğazlar konusundaki yaptıkları görüşmeleri ileri sürerek ne yaptılar? İkinci meşrutiyetin tekrar ilan edilmesinde etkili oldular. Evet, ikinci meşrutiyetin ilanı bu dönemde meydana gelmiş önemli olaylardan biri. Reval görüşmeleri sonucu İttihat ve Terakki Cemiyeti üyeleri ayaklandı arkadaşlar. Bunun üzerine 2. Abdülhamit meşrutiyeti tekrar ilan etmek zorunda kaldı. 23 Temmuz 1908'de ve Kanun Esasi'yi tekrar yürürlüğe koydu. Bu dönemde önemli gelişmeler var. Bunları da öğrenelim. İkinci meşrutiyet ilan edildiği sırada Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. Bosna Hersek'i Avusturya ilhak etti arkadaşlar ve Girit Yunanistan'a katıldı. Bunlar da ikinci meşrutiyet döneminde meydana gelen önemli olaylar. 31 Mart ayaklanması nedir? Kısaca ona bakalım. Meşrutiyetin ilanından sonra bazı gruplar meşrutiyete karşı çıktılar ve 31 Mart ayaklanmasını başlattılar. Bunun üzerine Mahmut Şevket Paşa komutanlığında Selanik'ten gelen o hareket ordusu ne yaptı arkadaşlar? Bu isyanı bastırdı. Bu hareket ordusunda Mustafa Kemal'in de görevi vardı. Bu olaydan sonra 2. Abdülhamit tahttan indirildi ve yerine Mehmet Reşat, yani 5. Mehmet tahta geçirildi. 31 Mart ayaklanmasından sonra İttihat ve Terakki'nin ülkedeki etkinliği daha da arttı arkadaşlar. Yani padişahın çok bir etkinlik kalmadı ve İttihat Terakki Türkçülük politikasına ağırlık verdi. Ayrıca şöyle bir şey var. 31 Mart ayaklanması rejime karşı yapılan ilk ayaklanmadır. Yani rejim dediğimiz meşrutiyete karşı yapılan ilk ayaklanmaydı. Ondan önce Osmanlı'da çeşitli ayaklanmalar olmuştur ama rejime karşı olmamıştır. Yani padişahlığa ya da meclise karşı olmamıştır. Evet, artık İttihat ve Terakki dönemi başlıyor. Padişahımız 5. Mehmet Reşat. Artık bu dönemden itibaren kim etkili? İttihat ve Terakki içte ve dışta tam bir hakimiyet kuruyorlar. Padişah bir nevi kukla gibi. Bunlar da İttihat ve Terakki'nin önemli üyeleri Talat, Cemal ve Enver Paşalar. Bunlar önemli. Evet, 20. yüzyıl başlarında Avrupa ve Osmanlı'nın durumunu görüyorsunuz. Haritayı kısaca inceleyecek olursak Balkanlarda hala topraklarımız var. Arabistan'da topraklarımız var. Kuzey Afrika'da Trablusgarp var ama arada Mısır var arkadaşlar. Mısır'ı İngilizlere kaptırmışız. Yine Kıbrıs'ın kontrolü İngilizler'de. Durum bu.